Milletvekilimiz var ve isimleri nelerdir?
Dört tane var. Şu anda.
Evet.
Yusuf Başer Bey, Ethem Sedef, e, Ali Keven.
Tüyo vermek yok arkadaşlar. Tüyo verdiğiniz zaman daha zor sorular gelir bak, haberiniz olsun. Ha, diğeri?
Diğerini AK Partili, onu bilmiyorum.
Tekrar söyle. Ya niye tüyo veriyorsunuz ya?
Bekir Bozdağ, evet.
Böyle yapmayın ya. Vallahi billahi ya. Ya. Yozgat'ın kaç tane ilçesi var ve isimleri A'dan Y'ye doğru bir say abi.
Bizim ilçemizden başlayalım. Sarıkaya,
Hı.
Boğazlayan, Çayırlan, Çandır, Akdağ Madeni, Kadışehri, Aydıncık, Yerköy, Şefaatli, Sorgun.
Toplam kaç tane?
Ben on iki tane biliyorum.
Sen on iki tanesini biliyorsun o zaman.
He.
Toplam on üç tane ilçemiz var.
He.
Bir de merkez on dört oluyor. O zaman son sorumuzu soralım.
Evet.
Ee, vatandaşları da bekletmeyelim. Herkesle röportaj yapacağız tabii ki.
Evet.
Yozgat e, valimizin, şu an görev yapan valimizin ismi nedir ve nerelidir?
Evet. Sayın Valim e, Kadir Çakır Bey. Nereli olduğunu bilmiyorum.
Evet. Kırşehir, Muşur.
Evet.
Evet. Peki muhtarım, teşekkür ediyoruz.
Oldu.
Çoğunluk olarak sorduğumuz soruların çoğunu bildin.
Evet.
Diğer muhtarlara göre daha başarılısın. Onu da söylemiş olalım.
İnşallah.
Ee, peki muhtarım, biraz köyden bahsedebilir misin? Köyde şu anda nüfus nedir? Kaç hanedir?
Şu anda elli beş hane civarında iki yüz elli falan da nüfusumuz var. iki yüz iki yüz elli nüfusumuz var.
Evet.
Dediğim gibi dışarıda çok insanımız var. Bunun yüzde sekseni çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşıyor.
Evet.
Evet. Köyümüzde şu anda e, ilkokulumuz kapalı. Servisle gidip geliyor çocuklar.
Evet.
Taşımalı eğitime geçildi yani burada da. Onun dışında da işte genç fazla yok. Her köyde olduğu gibi. Yani sekiz on tane genç çıkar çıkmaz e, genellikle yaşlı kesim kalıyor.
Yani tabii bazı köylere bakarak gene e, gencimiz iyi. Bazı köylerde hiç genç yok. Tüm ihtiyar. Bizim köyümüz bir bakıma bu yönden iyi.
Evet. Şu an burada bulunan abilerimizin şöyle bir isimlerini, bir kendilerini bir anlat. Birazdan da buraya alacağız.
Evet. E, Mehmet abim, Mehmet Bulut.
Evet.
Topalı Mehmet deriz, Erzinli deriz kendisine. Orhan abim, Orhan Yalçın. Namı diğer Koca Orhan.
Hı.
Adem Çetingöz. E, diğeri Yusuf abinin oğlu Yusuf İçöz. Şevket Görü. Bu Musa emim.
Evet.
Kendisi diğeri babam. O da e, muhtarlık yaptı yirmi iki sene.
Evet, onu da alacak biraz sonra.
Evet. Zeynel Abidin Coşan, Ebige abi deriz ona da.
Evet.
Diğeri işte burada oturan İbrahim abinin oğlu. Tatlı abimin oğlu Yasin.
Evet. Şimdi buraya kim alalım buradan?
Vallahi Orhan abim alalım.
Abi tamam.
Orhan abim dokuz sene bekçilik yaptı köyde. dokuz on sene.
Öyle mi? O zaman çayını buraya getir abim.
Köyün
Seni şöyle... Evet, e, yanımızda yine Doğansaray Köyü halkımızdan, sakinlerimizden Orhan Yalçın.
Orhan Yalçın.
Orhan abi şu mikrofonu...
Öncelikle, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsminizi öğrenebilir miyim?
E, ismim Davut Kılıç.
Ha, Davut Bey. Köyümüze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Böyle bir hizmet verdiğiniz için Allah bin kere sizden razı olsun. Şimdiye kadar yani Doğansaray hiç kimse böyle sizin gibi gelen olmadı.
Hiç gelen olmadı değil mi? Hiçbir televizyon kanalı gelmedi.
Yani şimdi şöyle bir durum var. Ee, bir sürü milletvekili seçiyor.
Hı.
Mesela istersen bunu da keşke böyle yayınlasam da onlar da duysa.
Yayınlarız, yayınlarız, rahat ol.
Cumhurbaşkanına da bunları gitse yani. Şimdi bizim halimizi, hatırımızı geliyorlar mesela burada Muhtar Efendi diyor ki işte bugün sana Doğansaray'a geleceğiz.
Bize... Hı. Hı.
Bize bir orada birkaç komşuna veya çevrene topla. Bizim oraya geleceğimiz belli olsun. Şimdi muhtar arkadaş Allah bin kere razı olsun. Size böyle yaptığı hizmet gibi onlara da geliyor. Biz de birkaç kere geliyor. Diyorlar ki işte size şu, şu yapacağız, bunu yapacağız. Ondan sonra millet meclise çekildikten sonra ne Doğansaray kalıyor, ne Ali Polat kalıyor, ne diğer komşusu kalıyor. Hiç kimse, herkes kendi çıkarını düşünüyor.
Evet.
Şimdi bizim Doğan Saray'ımız hizmetten yoksun.
Evet.
Yani ben şunu yaparım, bunu yaparım diyenler hep oraya Ankara'ya çekildiler.
Çay niye vermiyor o zaman oğlum?
Şimdi ben kaç defa dedim ki buraya bizim Doğan Saray'ımızın telefonları çekmiyor. Buraya bir verici verelim.
Hı.
Valisine de gittim. Kaymakamına da söyledim. Adamlar diyor ki yapacak bir şeyimiz yok diyor. Niye sen devletsin? Senin gücün yetmese benim mi gücüm yetecek sana?
Evet.
Yani şu Doğan Saray'a şimdi gezeceğim. Bir hizmet var mı? Bir şey var mı? Kesinlikle yok yani bizim burada.
Evet. Sence köyün en önemli sorunları neler?
Bizim köyümüzde her, her, her şey sorun. Ulaşım sorun.
En önemlisi yol.
Ondan, ondan sonra mesela televizyon şeyi, telefon şeyleri var, onlar çekmiyor.
Hı.
Yani bir sürü her, daha ben sahnelerini sayayım. Bir ilkokulumuz vardı, elimizden aldılar. Ondan sonra Kur'an kursumuz vardı, onlar kapandı. Daha nelerimiz yok şeyimiz, ne hizmetimiz var ki bizim. Keşke bunu AK Parti'nin ileri gelenlerine, Sayın Cumhurbaşkanımıza bunları anlatsanız da gelseler de burayı gözüyle görseler.
Şimdi zaten bizim bu çekim...
Şurada bir asfaltımız var. Bir asfaltımız var, iki taraflı. Orada Sayın çok değerli abim, onun zamanında geldi.
Hı.
İptalla sonra Abdülkadir'le biz burada şey yaptık, didelleştik. Onları ben kovdum buradan.
Hı.
Dediler ki kazandığımız gün söz bir Allah bir, bu asfalt buraya yapılacak dediler. İptalla sonra bu adamın eseri.
Evet.
Doğansaray'ın camisi bu adamın eseri. Mezarımız çevrildi, bu adamın eseri. Başka ben diğer muhtarlar gelmiş geçmiş, biz, biz bunla, bu adam burada yirmi iki sene görev yaptı. Diğer adamların kim ne diyorsa daha kimsenin burada bir dikili taşı yok.
Evet.
Keşke onlar da bunun kadar bir hizmet etseydi, Doğansaray daha bambaşka olurdu. Olur muydu?
Burada.
Olur değil mi? Bunun kadar herkes böyle bir hizmet etseydi yoluna, beline. Gelen adam ne yapmış? Aylığı almış almış yemiş.
Hı.
Ama bu adamı Allah bir kere razı olsun. yirmi iki sene burada hizmeti var. yirmi iki senelik hizmetinde çok da eseri var burada.
Evet. Var mı başka paylaşmak istediğin, e, şunu dile getirmek istediğin bir konu?
Benim e, dile getirmek istediğim, benim e, tek amacım Cumhurbaşkanı'nı beş altı defa rahatsız ettim. O, oradan bir geri dönüşüm yapıyorlar. Şu anda işte işlerin yoğun olduğundan dolayı görüşme talebiniz olmadı diye eğer e, bunu eğer bunu o yayınlarda onunla bizi bir görüştürürsen benim ona çok söyleyecek laflarım var.
Evet.
Verici hakkında. Verici hakkında.
Ya verici hakkında olsun, yani köyün hizmetlerinin de hakkında olsun.
Ha, köyün hizmetleri. Çok şey var.
Şimdi Bekir Bozdağ geliyor. Ali Bey diyor ki işte şunları şunları yaptır. Hani ne yaptılar? Bize ne yaptılar?
Lan encümenlerden oluyor git.
Davut Bey, elcümenleri böyle sıvaçlarsan, sen iyisin abi dersen, elinden geleni çabayı gösteriyor. Ama zıtlaştığın zaman onlar da yüz çeviriyor sana.
Yolu söyle, yol şey, virajı söyle.
Ha mesela bizim şurada Doğan Sarayımızda en büyük sorunu ulaşım. Şurada bizim eski yolumuz var. Mesela yardımcı olsalar da muhtara hizmet etseler de oraları eski yolumuzu eski halde getirseler çok mükemmel olur.
Mezar, mezarın orada rampa.
Kaç tane kaza oluyor.
Evet.
Sayın Muhtarım oraya altı metre direk diktirdi. Adam e, çocuklar mı artık bizi istemeyen biri mi? Gittiler ipi kestiler, bayrağı yırttılar, bizi de ikimizi de alaya şikayet ettiler. Muhtemelen ikimizi.
Nereye gidiyorsun lan oğlum? Sıra sana geliyordu.
Bizim köyümüzün en büyük sorunu ulaşım.
Evet.
Davut Efendi.
Var mı başka diyeceğim?
Başka bir diyeceğim bir şey yok.
O zaman abim şöyle seni alalım.
Hayırlı çalışmaların olsun.